Hadi beyler, hayırlı işler herkese.
Kesme çiçek üretiminde söz sahibi kentlerden Yalova'da on dört Şubat Sevgililer Günü öncesinde çiçek mezatlarında hareketlilik yaşanıyor.
Bu hafta çok yoğunuz. on dört Şubat Sevgililer Günü olduğu için.
Türkiye genelinde on sekiz şubesi ve altı bin üyesi bulunan Sınırlı Sorumlu Flora Çiçekçilik Üretim ve Pazarlama Kooperatifi'nin Yalova'daki mezatında satışlar günde ortalama üç kat arttı.
Normal zamanlarda Yalova şubemizde yüz kolye yakın satışlarımız oluyor. Ama dediğim gibi bu hafta iki yüz elli, üç yüz, üç yüz kolilere kadar çıktık.
Türkiye genelindeki çiçek üreticilerinin ürünlerini gönderdiği mezata, Yalova'daki dükkancıların yanı sıra çevre illerdeki esnaflar da geliyor.
Her Sevgililer Günü'nde olduğu gibi ilk önce talep tabii ki çiçeğe olacaktır. Bu cumartesi pazarda gene Sevgililer Günü haftası da akşam on yediye kadar dükkandan birebir satış yapabileceğiz. Çiçek almak isteyen müşterilerimiz e, dükkanımıza gelip çiçeklerini de alabilecekler. Bizim servislerimiz de cuma, cumartesi, pazar gece on ikiye kadar devam edecek.
Sevgililer Günü için en çok talep görense yine kırmızı gül oldu.
Sevgililer Günü'nde her zamanki olduğu gibi gül, kırmızı gül aşırı şekilde talep var. Ee, onun peşine biçme dediğimiz papatyaya benzeyen o şekilde çiçeklerimiz var. Onlara talebimiz oluyor.
Sevgililer Günü'nde tek gülün fiyatının on beş ila yirmi lira arasında satışa çıkarılması bekleniyor.
Sevgililer Günü bu bir gün üretici, çiftçi, emek verenler de kazanması lazım. Ee, senede bir gün, iki gün de olsa emek veren, toprakla uğraşan çiftçinin de para kazanması gerekiyor. E, vatandaşların da hani beş liralık, e, normalde on liraydı, atıyorum on beş lira oldu. beş liralık zammı, e, çok görmemeleri lazım çiftçimize diye düşünüyorum.